Herkese merhaba. Bugün sizlerle bilimin en büyük başarılarından birinin arkasındaki o inanılmaz dedektiflik hikayesini çözmeye çalışacağız. Her şey işte bu sayıyla başlıyor. 118. Peki nedir bu 118? Bu bildiğimiz evrendeki her şeyi, yani sizi, beni, soluduğumuz havayı, yıldızları, kısacası her şeyi oluşturan temel yapı taşlarının sayısı. Yani kimyasal elementlerin. Çözmemiz gereken bulmacanın boyutu işte bu kadar büyük. Peki, evrenin bu temel yapı taşlarını nasıl bir düzene sokarsınız? Düşünsenize, elinizde bir sürü dağınık yapboz parçası var. Bunları nasıl anlamlı bir bütün haline getirirsiniz? İşte bilim insanlarının karşılaştığı sorun tam da buydu. Bu element karmaşasının içinde gizli bir düzen, bir şifre bulmak için inanılmaz bir arayışa girdiler. Harika, o zaman hemen konuya girelim. Bu bilimsel dedektiflik hikayesini 5 ana başlık altında ele alacağız. Bakalım bu inanılmaz bulmaca nasıl çözülmüş, hep birlikte görelim. Şimdi 1800'lü yılları bir düşünün. Bilim insanları sürekli yeni elementler keşfediyorlar. Ama bir sorun var. Ellerindeki tek şey giderek kabaran, düzensiz bir liste. Bu da elementlerin özelliklerini, nasıl davranacaklarını tahmin etmeyi neredeyse imkansız kılıyordu. Tam bir kaos yani. Yani acilen bir sisteme ihtiyaçları vardı. Bu temel maddeleri sınıflandıracak, onları anlamlı kılacak bir yol bulmaları gerekiyordu. Çünkü eldeki liste yeterli değildi, onlara bir harita lazımdı.
İşte bu dağınık listeden o aranan haritaya giden yolda şimdi sahneye davanın ilk dedektifleri çıkmaya başlıyor. Her biri bulmacanın çok önemli bir parçasını bularak bizi çözüme bir adım daha yaklaştıracak.
Gördüğünüz gibi her bir keşif bir öncekinin omuzlarında yükseliyor aslında. Önce Döbereiner çıkıyor ve diyor ki bakın, bazı elementler üçlü gruplar halinde benzer özellikler gösteriyor. Sonra de Chancourtois geliyor, elementleri bir sarmal şeklinde diziyor ve bir tekrar fark ediyor. En sonunda da Newlands müzikten ilham alarak oktavlar kanununu ortaya atıyor. Yani o kaosun içindeki düzen yavaş yavaş kendini belli etmeye başlıyor. De Chancourtois'un şu sözü aslında o dönemde filizlenen bir fikri çok güzel özetliyor. Elementlerin özellikleri sayıların özellikleriyle ilişkilidir. Yani bu karmakarışık görünen dünyanın ardında aslında matematiksel, öngörülebilir bir düzenin yattığına dair inanç güçleniyordu. Geriye sadece bu evrensel şifreyi kırmak kalmıştı. Newlands'ın fikri gerçekten de çok ilginç. Bir müzik analojisi kullanıyor. Düşünün, piyanoda bir do notasından sonraki do notasına gelene kadar 8 nota vardır ya. İşte Newlands da diyor ki elementlerin özellikleri de aynen böyle. Her 8 elementte bir kendini tekrar ediyor. Periyodiklik yani düzenli tekrar fikri belki de ilk defa bu kadar net bir şekilde ifade ediliyordu.
Şimdiye kadar toplanan ipuçları çok değerliydi evet, ama hiçbiri resmin tamamını göstermiyordu. İşte bu noktada hikayemizin asıl kahramanı, tüm bu parçaları bir araya getirip davayı çözecek o dahi isim sahneye çıkıyor, Dimitri Mendeleev.
Aslında ilginç bir durum var. Mendeleev ve Alman bilim insanı Lothar Meyer birbirlerinden habersiz neredeyse aynı anda benzer sonuçlara ulaşıyorlar. İkisi de kilit noktanın elementleri atom ağırlıklarına göre sıralamak olduğunu görüyor. Ama Mendeleyev'in yaklaşımında onu bir adım öne çıkaran devrim niteliğinde bir detay vardı.
İşte bu detay Mendeleyev'in dehasını tam olarak ortaya koyan şey. O, diğerleri gibi sadece bilinenleri düzenlemekle yetinmedi. Çok daha cesur bir şey yaptı. Bilinmeyeni öngördü.
Evet, yanlış duymadınız. Boşluklar. Mendeleev, oluşturduğu düzene o kadar inanıyordu ki, tablosunda henüz keşfedilmemiş elementler için bilerek boş yerler bıraktı. Bu, o dönem için inanılmaz bir cüret, inanılmaz bir öngörüydü.
Ve işte teorisinin ne kadar güçlü olduğunun kanıtı. O bıraktığı boşluklar yıllar sonra keşfedilen galyum ve germanyum gibi elementlerle tıkır tıkır doldu. Ama dahası var. Mendeleev bu elementlerin özelliklerini daha bulunmadan önce inanılmaz bir doğrulukla tahmin etmişti. Bu artık sadece bir sınıflandırma şeması değildi, geleceği öngören bir haritaydı resmen.
Mendeleev davayı çözmüştü, yani neredeyse. Tablosu harikaydı ama hala yerine tam oturmayan birkaç küçük detay vardı. Tam dava kapandı derken son bir ipucu her şeyi değiştirecek ve sistemi bugünkü mükemmel haline getirecekti.
Ve bu son ipucunu bulan kişi Henry Moseley oldu. Moseley, X ışınlarıyla yaptığı deneylerle her elementin adeta parmak izi gibi olan gerçek kimliğini ortaya çıkardı. Atom numarası. İşte bu her şeyi yerli yerine oturtacak olan o son hayati ipucuydu.
İşte bütün meselenin özü buydu. Anlaşıldı ki elementleri sıralarken bakılması gereken şey ağırlıkları değil, onların kimliğini belirleyen proton sayıları, yani atom numaralarıymış. Bu kulağa basit gelen ama aslında devrimsel bir değişiklikti ve Mendeleyev'in tablosundaki o bütün küçük pürüzleri bir anda yok etti. Bulmacanın son parçası da böylece yerine oturmuş oldu.
Peki, dedektiflik hikayemizin sonuna geldiğimize göre gelin şimdi bu muazzam çalışmanın sonucunda ortaya çıkan ve hepimizin bildiği o modern periyodik tabloya hızlıca bir göz atalım, bakalım bize neler anlatıyor.
Aslında tablonun temel yapısı oldukça basit. Yatay sıralara periyot diyoruz, dikey sütunlar ise grup olarak adlandırılıyor ve asıl sihir burada. Çünkü aynı gruptaki elementler genellikle bir aile gibi birbirine benzer kimyasal özellikler gösteriyorlar.
Tabii, tabloya bugünkü son halini veren Glenn Seaborg'u da anmadan geçmeyelim. En altta gördüğünüz o iki sırayı ekleyerek tabloyu çok daha kullanışlı bir hale getirdi. Hatta bu katkısından dolayı elementlerden birine onun adı verildi, Seaborgium.
Tabloya genel olarak baktığımızda elementleri 3 ana aileye ayırabiliriz. Bir yanda hepimizin bildiği parlak, ısıyı ve elektriği iyi ileten metaller var. Diğer yandaysa genellikle mat, zayıf iletken olan ametaller. Bir de ikisinin arasında hem metal hem de ametal özellikleri gösteren ve modern teknolojinin bel kemiği olan yarı metaller bulunuyor.
Sonuç olarak periyodik tablonun hikayesi bize en büyük kaosun içinde bile bir düzenin, bir sistemin bulunabileceğini gösteriyor.
Bu da insanı düşündürüyor, değil mi? Acaba bizi çevreleyen dünyada ve evrenin derinliklerinde hala keşfedilmeyi bekleyen ne gibi gizli desenler, ne gibi şifreler var? Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.